Evet, evet.
Biz Osmanlı'da hiçbir zaman, evet, ocaklardan gelmeyiz. Türk Türklüğüyle, Kürt Kürtlüğüyle, Laz Lazlığıyla, Çerkez Çerkezliğiyle, etnik kökeniyle elbette ki gurur duyacak.
Evet.
Kimsenin e, elinde mi bir Müslüman anadan, Müslüman babadan doğmak? Elinde değil. Allah neyi bahşettiyse o meşrep üzerine durdu. Ancak bizler Osmanlı gittiği yere adaleti götürmüş. Gittiği yere adaletle hükmetmiş.
Evet.
Hiçbir zaman için asimile propagandası uygulamamış, yapmamış.
Evet.
Öyle olsaydı bugün e, Kosova'da da beklenen Türk, Uygar'da da tek beklenen Türk, Karabağ'da da, yani uzun lafın kısası Türk dediğin zaman beklenendir.
Bizi çağırmadan bekleyenler var bizi.
Ve evet, beklenenler var.
Bizi bekleyenler var.
İşte bizlere, bizlere bu sivil toplum kuruluşlarını siyasi lider olarak, bir ülkenin cumhurbaşkanı olarak hepimize düşen görev de o beklenenleri gidip